Merhaba arkadaşlar, bugün ben Arda Y T R. Bugün sizlerle P E S iki bin yirmi birde en, en son bir maçta oynadım, bir tane yüz My Club kazandım. Bakalım son son toptan, son haftanın takımından bize doksan dokuzluk Neymar'ı verebilecek mi? Vermezse Konami hayvandır. Verirse de adamdır. Ve bu tarzda short videolar istiyorsanız videoyu beğenin. Kaç kere şöyle on kere basın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Allah'ım ne olur bana Neymar ver. Allah'ım ne olur Neymar ver. Allah'ım ne olur Neymar. <laughs> Neymar yalan oldu. Neymar. Allah'ım yarabbim ya. Vicdan ne yapacağım ben sol beki ya? Ya çıldırmamak elde değil arkadaşlar ya. Buradan da açsam sanki Neymar verecek. Hah. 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 Görüşün Neymar verecek tabii, Neymar. Fransa gidecek, Neymar verecek. Ha. Hah. Konami verir mi? Vermez Konami. Konami öyle bir şey yapar mı? Yapmaz. Haftanın takımı bok gibi olacak. Neyse.